Evet, saçlarımı yaptırıp geldim. Şimdi makyajımı yapacağım. Ancak şöyle bir şey oldu. Kuaför saçlarımı açık gri yerine koyu bir griye boyadı ve saçlarımdaki o grilik şu anda gitti. Maalesef çok üzgünüm ama yıkayınca açılır diyor. Hızlıca makyaja başlayalım. Makyajın gece boyu e, suratımda kalmasını istiyorum. Dolayısıyla Smashbox'ın bu e, fondöten primer'ını süreceğim önce. Çok çok sevdiğim bir ürün ama çok sık kullanmıyorum. Anca böyle özel bir etkinlik olduğunda dudak yağımı dudaklarıma sürüyorum. Bu arada dudağımda bir uçuk çıktı. Ben de uçuk çıkmaz normalde. Ve inanılmaz derecede canım yanıyor. Ve sanki bu uçuk kremleri de sürdükten sonra daha fazla e, uçuğu sulandırıyor ve yarayı cıvıklaştırıyor. Ben anlamadım. Hemen gözlerimdeki mor halkalar için renk düzenleyicimi ve e, kapatıcımı uyguluyorum. Bu arada iki bin on yedi düğün sezonu da açıldı. E, vatana millete hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Gerçi biz bu sene biraz geç kaldık aslında. Normalde Nisan gibi falan artık biz yaz düğünlerine gitmeye başlıyoruz. E, hatta geçen sene Temmuz ve Ağustos iki ayda tam tamına on beş tane düğüne gittik arkadaşlar. iki ay ve on beş düğün. Hatta sabah birine, akşam birine falan gittiklerimiz de oldu. Böyle o kadar hani çakıştı. Estee Lauder'ın Double Wear fondöteni kullanacağım şimdi. Sahip olduğum herhalde en kalıcı ve kalın yapılı fondötenlerden bir tanesi. Çok seviyorum ben. Pure Beige olan rengi.
Kaşlarım için şöyle açılı kesik uçlu bir fırça alıyorum. Açabilirsem. N Y X'in Love Contours All paletinde bulunan şu rengi e, kullanacağım kaşlarımı doldurmak için bugün. Kaşlarımı doldururken kısaca bulduğum otuz dört T L'lik muhteşem gece elbisesinden de bahsetmek istiyorum. Biraz önce de söylediğim gibi biz ailece çok fazla düğüne gideriz. Dolayısıyla ben de mağazalara girdiğim zaman hani ihtiyacım olmasa bile gördüğüm, beğendiğim ve indirime giren e, kıyafetleri alıyorum. Gece elbiselerini almaya çalışıyorum. Bugün giyeceğim elbise de e, Koton'un. Bu senenin e, sonuna doğru almıştım. Yani kış başında aldım. Aslında böyle tam baharlık bir elbise. Hafif uzun kollu ama çok ince. Dolayısıyla hani kış, kış ayları için çok uygun değil. Yaz için de biraz sıcak olacaktır. Normalde sezonda aslında üzerinde etiket vardı. iki yüz elli dokuz T L miydi? iki yüz yetmiş dokuz T L miydi? Öyle bir şeydi fiyatı. Ve ben otuz dört T L'ye buldum. Bir tane bedeni kalmıştı. X small. Denedim. Güzel de oldu. Alırken kasadaki arkadaşa da sordum. Dedim hani ya bir sıkıntı mı var? Normalde de bütün mağazalarda aslında ellerinde tek kalan elbiseleri ya da hani bir önceki sezona ait ya da o sezonun bitişine doğru ellerinde kalan elbiseleri bu kadar düşük maliyetli olarak elden çıkarmak amacıyla satışa sunduklarını söyledi ama nadir de olduğunu söyledi ve bana sürekli denk gelen bir şey. Dolayısıyla hani ben sezonda neredeyse üç yüz T L civarına satılan elbiseyi aslında otuz dört lira gibi komik bir fiyata almış oldum. Hem de oldukça da kaliteli bence. Ten makyajını biraz daha sabitlemek açısından Makeup Revolution'ın bu Press Powder'ını kullanacağım. Sabitleyici bir pudra. İlk defa kullanıyorum. Gördüğünüz gibi yepyeni şu anda. Elbisem bayağı sade olacağı için biraz daha e, göze çarpan bir göz makyajı yapmak istiyorum. O yüzden keskin hatlı bir makyaj yapmayı planlıyorum. Onun için bant kullanacağım. Göz makyajını birazcık ısıtmak için e, M A C'in bu Coral olan ve piyasadan kalktığını duyduğum tekli farı şöyle hafif turuncu e, kızıl tonlarda. Kızıl diyemem ama turuncu kırmızı gibi. Makeup Revolution paletini alıyorum yine. Buradaki şu sütlü kahve tonu göz kapağımın üstüne uygulayacağım.
Buradaki ışıltılı sedefli beyaz rengi derinlik katması açısından şöyle sadece çok hafif gözlerimin iç taraflarına, göz pınarlarına doğru dokunduruyorum fırçama. Buradaki gri, grimsi, siyahımsı güzel rengi şöyle gözümün yarısından itibaren crease bölgesine, yani gözümün katlanma bölgesine süreceğim. Sadece şu bölgeye. Bu arada benim iki gözümün büyüklüğü farklı. Dolayısıyla hani dışarıdaki insanlar çok fazla fark etmese de ben fark edebiliyorum. Özellikle de dumanlı göz makyajı yaptığımda. Ne kadar uğraşırsam uğraşayım hani bir şekilde eşit olmuyor. Şu katlanma bölgesinin altında kalan boş tarafa ise boşluğa N Y X'in pigmentini süreceğim. Bu e, on bir numaralı Luna. Yani beyazımsı böyle grimsi tatlı bir rengi var. Hafifçe ıslattım fırçamı. Pigment sürerken dikkatli olmak gerekir. Gerçekten zor çünkü. Dağılabiliyor. Şöyle hafifçe peçete koyuyorum gözümün altına. Bu kullandığım renk ayakkabılarımla ve çantamla uyumlu olduğu için hani beyaza yakın bir renk seçtim. Hafif gri simli bir ayakkabı giyeceğim çünkü elbisenin altına. Sanırım tamamız. Çıkartalım bunları. Hı. Gayet iyi oldu. Eşit gibi gözüküyor. Hafif bir kontür yapacağım yüzüme. H and M'in şu kontür paletini kullanacağım. Gözlerimin alt tarafına da şu aydınlık rengi e, sürüyorum.
Aydınlatıcıyı da hemen sürüyorum. Yine Sleek'in bu <laughs> vazgeçemediğim aydınlatıcısı. Şu tam e, eflatun tonlarda olan göz rengime çok uygun. Dolayısıyla yoğunluklu olarak o aydınlatıcıyı kullanacağım. Göz rengime derken yani kullandığım pigmentin rengine demek istiyorum. Keşke gözlerim eflatun olsa. Yani zaten düğün makyajı olduğu için hani aydınlatıcı olduğu kadar abartabilirim. Zaten çok seviyorum aydınlatıcı kullanmayı. Evet, N Y X'in mat bir rujunu kullanıyorum. Orada gözlerime takma kirpik takmadığım ve rimel sürmediğim için şu anda makyaj bitmemiş gibi geliyor ama evet, uçukla ruj sürmek yüz bir yani şu anda o kadar acıyor ki canım. Evet, rujumuzu da sürdük. Şimdi size süreceğim ojeyi de göstereyim. Flormar'ın bu. Şöyle çok güzel bir Quick Dry Storm in My Heart isimli şöyle koyu mavi, kot mavisi bir rengi var. Onu da süreceğim. Hemen sonrasında tekrardan görüşüyoruz.